Tobolsk'ta Mişka adlı bir köpek 11 yıldır otoyolda dolaşıyor. Köpeğin gözleri hüzünle dolu ama arada bir içinde beliren bir umut parıltısı var. İnsanlar köpeğin çoğu zaman sebepsizce havladığını söylüyor. Bağırıyor, ağlıyor ve adeta onlara orada bir şey olması gerektiğini söylüyor. Bölgedeki sakinlerin büyük çoğunluğu bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Ancak biri onu eve götürmeye çalıştığında köpeğin neler yaptığına hala şaşırıyorlar. Trajedi 2009 yılında Mişka henüz bir yaşından biraz fazla olduğu zamanlar gerçekleşti. Nehre giderken yaya geçidinde sahibine otomobil çarptı. Görgü tanıkları bunun o sırada oradan geçmekte olan konvoydan bir Mercedes olduğunu iddia ediyor. Köpek arabadan atladı ancak sahibi ölümden kurtulmayı başaramadı. O zamandan beri köpek en iyi arkadaşı olan kişinin geri dönmesini bekleyerek yol boyunca dolaşıyor. O günden sonra Tobolsk sakinleri ona yiyecek getirerek köpeğe bakmaya çalıştı. 11 yıl boyunca Mişka'nın gözleri ara sıra yerini umuda bırakan büyük bir hüzünle dolu. Bu gözler karşısında kayıtsız kalmak mümkün değil. Birçok kişi bu hikayeyi zaten biliyor. Ancak köpekle ilgili bilgiler internette paylaşıldığından beri çok daha fazla insan Mişka'yı ziyaret etmeye karar verdi. Köpek tüm dikkatlere yavaş yavaş alıştı. Ancak yine de çoğunlukla hem insanlardan hem de arabalardan kaçıyor. Hayvan kimsenin yanına yaklaşmasına izin vermiyor. Sadece bir kişiyi bekliyor. Köpek arkadaşının kesinlikle geri döneceğine inanıyor. Mişka'nın nasıl davrandığını görünce hayattayken sahibiyle neredeyse hiç ayrılmadığı açık. Birkaç aile Mişka'yı sahiplenmeye çalıştı. Ancak köpek hepsinden kaçtı. En rahat koşullar karşısında bile karayolu yaşamını seçti. Hava ne olursa olsun, mevsim ne olursa olsun köpek yol kenarında dolaşıyor. Yol sahibi geri gelirse ve evcil hayvanı orada olmazsa görevini nasıl bırakabilir? Ölen sahibinin akrabaları bile Mişka'yı eve götürmeye çalıştı ama sonuç aynıydı. Köpek uluyarak inledi ve bu insanları zaten tanıyor olmasına rağmen yemek yemeyi reddetti. Sahiplenmek isteyen herkes oldukça şaşırıyordu. Yeni bir hayatla ilgilenmediğini anlayınca Mişka'yı yerine geri götüreceklerdi. Sıcak yatak ya da lezzetli yemekler umrunda değildi. En sevecen insanların bile ölen sahibinin yerini alamayacağı oyunlar oynamak istemiyordu. Mahalle sakinleri ellerinden geldiğince köpeğe bakmaya çalıştı. Onun için orada otoyolun hemen yanında bir köpek kulübesi inşa ettiler. Çünkü artık yerini asla terk etmeyeceği aşikar. Arabalar genellikle onu beslemek için duruyor ya da sadece birkaç nazik söz söylüyorlar. Veterinerler de köpeği ziyarete geliyor. Diğer köpekler Mişka'nın gördüğü ilgiyi kıskanıyor. Oysa onun için önemli olan tek şey yol kenarında sahibini beklemek.
Köpekler sahiplerinden ayrıldıklarında gerçekten incinirler. Yas tutarlar ve acılarını dindirecek bir yer bulamazlar. Ne yazık ki bazı şeylerin geri döndürülemez olduğunu anlayamıyorlar. Ama sonuçta insanlar yas evrelerinden geçerken bazen sevdiklerinin geri dönebileceğine de inanırlar. Köpekler tüm hayatlarını sahiplerinin onlar için geri gelmesini umarak bir noktada bekleyerek geçirebilirler.